Aa, çok teşekkür ederim Rıza Bey. İnanın acil bir şey olmasa sizi rahatsız etmezdim. Siz çocuklara bakabilirseniz çok sevinirim. Bana da haber verirseniz daha sonra. Tamam, sağ olun. Sağ olun.
Yavaş. Ay.
Of ya, şuranın güzelliğine bakar mısınız? Şahane.
Sessizliğe bak.
Harbiden insan yaşlanmaz burada ha.
Ne oldu, ayağın iyileşti senin birden?
Yok be kızım. İyileştiği falan yok. Akşama davul gibi şişecek, ben biliyorum malımı.
Menüde balık vardı ama.
Olmaz şimdi, sen onları geri bırak. Hadi toparlanıp gideceğiz hemen hadi.
Aa, hayatta gitmem bir yere. Vallahi öldüm yorgunluktan, dinleneceğim ben.
Merak ederler.
Öyle de merak edecekler, böyle de merak edecekler abi. Şuranın güzelliğine baksana. Ayrıca ben de çok yoruldum. Vallahi dinleneceğim.
İyi, ben bunları bırakmıyorum o zaman. Geçmiş olsun.
Eyvallah. İyi, benim ayakta dinlensin madem, ne yapalım?
Gençler! Ateş Avcı hanginiz?
Buyur abicim benim. Benim de sen kimsin? Niye soruyorsun?
Güliz Hanım aradıydı. Meraklanmış. Oralar mı? Bir yol bakıver gel dediydi.
Hah. Güzel. Bir buraya uzanmamıştı eli, burayı da kirletsinler. Buradayız abi, buradayız. İyiyiz. Sen git haber ver.
Vay arkadaş, ne biçim alan varmış senin ya. Eli kolu her yere uzanıyor bir şekilde.
Sen bir de beni düşün. Ben bunun içine doğdum, içine. Ya şu ateşi yakalım da pişirelim şunları. Anlaşılan burada da rahat yok bize. Ben şu balıkları temizleyeyim. Siz de ateş için çalı çırpı toplayın, olur mu?
Bu ayakla mı topluyorsun?
Ya bahane yok. Hadi kalk. Bütün yol sırtımda taşıdım. Olan bana oldu. Kalk. Yürü.
Tamam be.
Tamam gel tut.
İyiyim iyiyim tamam. Şey yapma.
Tutun tutun tamam. Heh.
Neymiş efendim? Üstüme başıma bakacakmışım. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Lafa bak şimdi. Bunca yıl çoluğun çocuğun derdiyle uğraş. Öyle kolaydı kendine vakit ayırmak. Giyinip kuşanacakmışım. Saçlarımı açacakmışım. Ya hayatımın yarısından çoğunu ben mutfakta geçirdim. Mutfakta. Saçlar açık olur mu? Nereden bilecek ki hayatında bir kez olsun mutfağa girmişliği var mıdır acaba?
Bunları sürsem ne olacak? Ben unumu eleyip eleğimi asmışım. Boyunca çocuklarım var benim. Şöyle bir haller mi veriyordu kendine? Şöyle. Ben ne yapıyorum ya?
Bakıyorum ayağın düzelmiş.
Yok be kızım, şimdi kan beyan etti de ondan basabiliyorum. Akşama davul gibi şişer yine.
Bana bak. Senin garezin bana mı ya? Bütün yol taşıttın kendini öyle sırtında.
Bana iyi geldi.
Ne? Acı çekmem mi?
Sana yakın olmak.
Sen bana numara mı çektin?
Ben öyle biri miyim ya?
Bilemiyorum.
Ya yuh Yasemin, neyi bilmiyorsun? Neler yaşadık kızım ya. Benim nasıl biri olduğumu bilmiyor musun sen hala?
Tamam öyle birisin.
Ayıp ya. Vallahi ayıptır ya. Ne alakası var? Ne zaman günde nasıl biriyim ya?
Oğlum, Sevda'yla beni kıskandırmak için yaptıklarının farkındayım ben.
Ben Sevda ile seni... Ya sen Allah çarpsın var.
Bak o cümleyi tamamlama sakın. Çünkü Allah yalan söyleyenleri çarpar.
Oho, o zaman bana gelene kadar sen varsın, ateş var.
Sevda var.
Sevda yolunda, Kayseri yolunda.
Tüh be. Yazık oldu vallahi kıza. Şimdi olsaydı Sevda seni böyle sırtına koyar, eve kadar taşırdı vallahi.
Taşırdı.
Biliyorum. Çünkü sen Yasemin'e aşıksın.
Saçmalama lan, ne aşkı.
Niye deli deli bakıyorsun manyak?
Yasemin, ben sana çok fena vuruldum be kızım.
Ne?
Sesli mi oldu mu?
Ya gerçek aşksan?